Bir dakika. Ben anlamadım ya.
Oğlum yapma, çökecek şimdi. beş F P S.
<laughs> Çökecek şimdi. Kanka bak. Oluyor mu şu an? Bilmiyormuş gibi yapayım da. Kanka kanka.
Ebenin amı oluyor orospu çocuğu.
Adam gidiyor. <laughs> Ping diye bir şey yok adamda. Alo, sesim geliyor mu?
Spike A'da düştü.
Gitti. Bak adam düşüyor. Reyna da gidiyor. Reyna da gitti. Oğlum beni duyan var. Lan niye bağlantısı koptu? Ama bir kriz attı beni, bir dakika. Ulan ne oldu arkadaşlar? Niye bağlantımız koptu?
Son otuz saniye.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyiydi ya.